Ana ekranda sol tarafta defterler menüsünde yer alan İşletme Defteri Hazırla seçeneğine tıklayınız. İşletme Defteri Hazırla ekranından istediğiniz tarih aralığını seçtikten sonra İşletme Defteri Yazdır seçeneğine tıklayınız. Ekranda gördüğünüz gibi işletme defteri giderler ve gelirler olmak üzere iki kısımdan oluşmaktadır. Gelirlerinize ve giderlerinize ait detaylı bilgiyi bu raporda görebilirsiniz. Alt kısımda daire sakinlerinizden topladığınız toplam aidat tutarı, toplam gecikme faizi, toplam genel gelir, toplam genel gider tutarlarını detaylı şekilde görebilirsiniz. Kalan tutarınız net olarak hesaplanmıştır. Dilerseniz işletme defterinizin çıktısını alabilirsiniz. Ana ekranda sol tarafta defterler menüsünde yer alan kasa defteri seçeneğine tıklayınız. Genel gider kasa defteri ekranından işlem tarihi aralığını, grubu ve ödeme tipini seçtikten sonra kasa defteri oluştur butonuna tıklayınız. Ekranda gördüğünüz gibi kasa defterinin bir kısmı genel gelir ve aidat gelirlerini, diğer kısmı ise genel giderlerin masraf girişlerini ayrıntılı şekilde göstermektedir. Alt kısımda daire sakinlerinizden topladığınız aidat gelirleri, faiz toplamları, genel gelir ve genel gider toplamlarını detaylı şekilde görebilirsiniz. Kalan tutarınız net olarak hesaplanmıştır. Dilerseniz kasa defterinizi günlük, haftalık, aylık veya yıllık olarak çıktısını alabilirsiniz.